Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 4 Kasım haftası boğa burçları ve yükselen boğaları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili boğalar, yükselen burcu boğa olan arkadaşlar, haftaya başlarken önemli bir gezegenin geçişiyle başlıyoruz. Neydi? Mars Aslan burcuna geçiyor. Yani sizin 4. eviniz. Mars hem savaşın gezegeni hem sevişmenin gezegeni. Yani biraz absürt olabilir ama 4. evinizde Mars Aslan burcuna bayağı uzun bir süre seyrine de devam edecek. 7 Aralık'a kadar ileri harekette 4. evinizde olacak. 7 Aralık itibariyle Mars Aslan burcunda ve sonrasında Yengeç burcunda retroya girecek. Ortalama 3-4 ay kadar sizi meşgul edecek. Özellikle Aslan burcundaki seyri sizi zorlayabilir. Çünkü 4. evde, çünkü kare açı alıyorsunuz. Bu zorlanma sorumluluklar anlamına gelebilir. Kızgınlık, öfke, ani öfke patlamaları anlamına gelebilir. O yüzden Boğa burcu Kasım ayı boyunca, yani 7 Aralık'a kadar biraz öfkenizi kontrol etmeye çalışın. Çünkü Mars cinselliği, tehlike ve krizler anında nasıl tepki verdiğimizi, nasıl mücadele ettiğimizi, nasıl harekete geçtiğimizi anlatır. Eylemlerdir. Yani biz eyleme nasıl dönüşüyoruz? Düşüncelerimiz, fikirlerimiz Merkür, Mars'la eyleme dönüştürüyoruz. Mars Aslan Burcu'nda özellikle enerji artıyor, enerjiyi yoğunlaştırıyor. Kendimizi ifade etmek, kendimizi göstermekle ilgili içimizdeki motivasyonu arttırıyor, yaratıcılığı arttırıyor. Özellikle problem çıkmasını istemiyorsanız ya da işte zorlanmak, bu enerji ağır gelebilir. Çünkü insan kendini çok hareketli hissediyor, çok dinamik hissediyor, çok cesursun, çok güçlüsün, çok cömertsin, her şeyin üstesinden gelebileceğini zannediyorsun. Ama kare etki aldığın için bir takım problemlere yol açabilir. Onun için bu enerjiyi güç gerektiren işlere, efendime söyleyeyim sanata, spora yönlendirebilirsiniz. Ve dördüncü evinizde diyelim ki evinizde bir dekorasyon, tamirat, tadilat işi var. Nedir? Güç gerektiren bir iştir. Yenilenmesi gerekiyordur. İşte büyük genel bir temizlik, arınma anlamına da gelebilir. Mesela bu tarz işlere yönelebilirsiniz. Yani bunların hakkından ve üstesinden gelebilirsiniz anlamına geliyor. Çünkü çok güçlü bir pozisyon Güneş'in yönettiği burçta ve Mars Koç, Akrep ve Oğlak Burcu'nda yüceliyor. Akrep Burcu'nu yönetiyor, Koç Burcu'nu yönetiyor. Zaten Koç Burcu sizin 12. eviniz. Yani rüyalarınız, uykunuz, hani burada size çok büyük bir enerji verdiği için uyku düzensizliği veya cinsellikle ilgili işlev bozukluğu yaşanabilir. Karşıt eviniz Akrep olduğu için partnerinizle ya da ortağınızla ilgili bir takım sorunlara yol açabilir. Yine 9. ev yücelim olduğu için 9. ev konuları seyahat, uzak yollar, yolculuk, pasaport, vize, mahkemelerle ilgili konuları temsil edebilir. Aileyle ilgili mahkemelik konular veya bir miras paylaşımı gibi bir konu olabilir. Bunlarla alakalı bir takım Konuları ön plana çıkartabilir. O yüzden güç gösterilerine neden olabilir, skandallara neden olabilir. Böyle dikkat çekici olaylar ön plana çıkabilir. Aileyle ilgili, anneyle ilgili, babayla ilgili bir takım sorumluluklar getirebilir. Ama dediğim gibi olumlu yönde kullanımı, bir projeniz vardır, bir planınız vardır. Bunu harekete geçirmek istiyorsanız özellikle kullanabilirsiniz. Cesur adımlar atmak istiyorsanız işte sanat, eğlence, spor gibi alanlarda büyük başarılar elde ettirebilir. Romantik ilişkilerde tutku, heyecan arttırır. Daha gösterişli bir hani hal almak isteyebiliriz. Bu tabii iş yerimiz karşıt ev olduğu için kariyer hayatınızda, iş hayatınızda, mesleki alanınızda görünmek, ön planda olmak, sahnede olmak isteyebilirsiniz. O yüzden üstlerle, aslarla geçinmenize dikkat edin. Sağlıkla ilgili konularda anneyle babayla ilgili, onların sağlığıyla ilgili kalp, işte omurga, dolaşım sistemi gibi daha o alanlar daha hassas olur. Bu nedenle hem kendiniz için hem anne babanız için kalplerini yoracak hareketlerden veya faaliyetlerden uzak durmakta fayda var diyebilirim sevgili boğalar. Ve yine 4 Kasım aynı güne başlarken Güneş ve Satürn'den uyumlu bir açı alıyoruz. Güneş karşıt evinizde ortaklar ve partner ilişkileri, işte hukuki görüşmeler, konuşmalar, gelecekle ilgili planlarınız, işte Satürn babayı temsil eder. Satürn hayatınızdaki eril ve otorite kişileri temsil eder. Bu baba olabilir, eş olabilir, patron olabilir. Yaşça büyük otoriter kişileri temsil eder. Disiplin ve sorumluluğu temsil eder. Bu alanlarda uzun vadeli, kalıcı planlar yapmak veya kalıcı bir şey başlatmak istiyorsunuz. Mesela özellikle ben Satürn Güneş olumlu açılarında işte şirket kuruluşu, iş başlangıcı, iş başlatmak için kullanırım. Neden? Kalıcı, uzun vadeli ve istikrarlı olur, sağlam olur, güvenilir olur. Verimli çalışmalar, verimli projeler yaptıysanız bunların sonuçlarını alabilirsiniz. Kalıcı olmasını istediğiniz, başarılı olmasını istediğiniz, sonuç almak istediğiniz plan ve projelerinizi hayata geçirebilirsiniz. Üst düzey kişilerle görüşmeler yapmak istiyorsanız özellikle bugün değerlendirebilirsiniz. Gayrimenkul alımı, satımı, taşınma gibi işlerle uğraşacaksanız uygun bir gün, sağlamlık, kalıcılık ve uzun vade getiriyor. 7 Kasım'a baktığımızda Merkür 8. evinizde Güney Ay düğümü ve Kuzey Ay düğümü ile olumlu bir açısı var sevgili boğalar. Merkür'ün 8. evde olması mal paylaşımları olabilir, miras paylaşımları olabilir, miras nafakayla ilgili anlaşma, imza, sözleşme olabilir. Aynı zamanda kardeşler, kuzenler, yakın çevre, kontratlar, ticari konular, faaliyetler, vergiler ve sigortalarla ilgili gündemleri gösterir, ödemeleri gösterir.
Ve tabii Kuzey ve Güney Ay düğümüyle olumlu açısı olduğu için özellikle ticari fikirler paylaşmak, ufkumuzu genişletmek, eğitim almak, iş ve ticari faaliyetler konusunda yeni bağlantılar oluşturmak, imzalar ve sözleşmeler için. Geçmişteki fikirleriniz varsa işte sosyal anlamda aktif olacağız demektir aynı zamanda. Yer ve çevre değişikliği olabilir. Ev ve iş yerinizde dekorasyon, yenilenme, değişim gibi konular için de uygun zaman dilimi olduğunu gösteriyor bizlere. Ama her halükarda para çıkışlarına, para ödemelerine de lütfen dikkat edelim. Çünkü yöneticisi Jüpiter hem retro hem ikinci evde kazançlarınız ve gelirlerinizle alakalı fikirsel durumları da ön plana çıkartıyor. 9 Kasım'da özellikle dikkat edilmesi gereken bir zaman dilimi. Venüs ve Neptün karesi var arkadaşlar. Venüs-Neptün kareleri biraz yorucu oluyor. Finansal konular, çünkü aynı zamanda Venüs burada denklinasyonda. Denklinasyonda olan bir gezegen kendi kötücül yanlarını ya da işte o gezegenin temsil ettiği konularla ilgili ters giden, aksi giden, istemediğiniz olayların gelişmesine sebep olabilir. 8. evde nedir? Venüs cinsellik, aşk, tutkulu ilişkiler, ödemeler, finans konularını anlatır, para gelirleri ve para giderlerini anlatır. Bir de tabii Yay burcunda olması, özellikle Jüpiter yönetiminde ve denklinasyonda olması olayların büyüyeceği anlamına gelir. Çünkü Neptün'le de kare var. Neptün ise hayal kırıklıklarımızı, beklentimizin dışında gelen olayları anlatıyor ya da beklemediğimiz şekilde karşılaşacağımız gündemleri ve konuları anlatıyor. O yüzden finansal işlemler, borsa gibi konulara dikkat edin. Aldatmalar, aldatmacalar, illüzyonlar, spekülasyonlar, kayıplar yaşanmasına sebep olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Yine ikili ilişkilerde kandırılma, aldatılma, ihanet, terk edilme ve bu korkuların tetiklenmesi söz konusu olabilir. O yüzden 9 Kasım'a da özellikle ve özellikle dikkat etmemiz gereken bir süreç. Evet sevgili boğalar, bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.